Tülay ve Kemal'leyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yuvarlakçay'a geldik şimdi. Yuvarlakçay'ı gezeceğiz. Burada şu an restoranlar bölümündeyiz. Birazcık daha böyle ormanlık, yeşil alan kısımlarına gireceğiz. Suya da gireceğiz. Suyu çok soğukmuş. Umarım girebiliriz suya.
Deneyelim, görelim.
Yani bazı yerlerde boyu 3 metreyi falan buluyormuş. Bazı yerlerde alçakmış. Bunun detaylı bir şekilde çekimini uygulamalı olarak size göstereceğiz. Yuvarlakçay'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Buradan da bir giriş yeri varmış.
Restoran bölümü.
Ait burada yiyebileceğiniz yemek.
Menüsü.
Kalabalık olmasaydı şurada güzel bir fotoğraf çekilirdik.
Evet. Fotoğraf çekilmek için de gayet güzel bir yer. Sallanarak atlıyoruz. Ama ben atlayamam. İlerleyelim şuradan biraz daha.
Gel.
Ne bileyim.
Buraya çıkamaz mıyım? Çok güzel duruyor.
Sen de öyle.
Şöyle şeyler yapma. <laughs>
Burada yine restoranlar var arkadaşlar. İleriye doğru yürüyoruz şimdi.
Bakalım.
Havuz kısmına gireceğiz. Çok soğukmuş, bakalım girebilecek miyiz?
Tülay için birazcık zor olacak. Ama deneyecek şansını.
Deneyeceğim.
Umarım girebilir. Ne diyorsun?
Biz ne soğuklar.
Girebileceğine inanıyor musun?
İnanıyorum. Bence girebilirim.
Hadi bakalım.
Dedi ve giremedi.
Göreceğiz. Dedi.
Dedi ve giremedi.
<laughs> Ay çok soğuk.
<laughs> Ay falan. O kadar da olsun.
Aşkım çok soğuk.
O kadar da olsun ama sanki sen ilk de mi gireceksin?
Evet. Atlayıp gireceğiz.
Heh. Yapacaksın yani. Çekeyim mi seni?
Yapacağım tabii. <laughs> Böyle yapayım da diyor Beşiktaşlı görsünler bari diyor. Şimdi suya gireceğiz.
Benim adam atladı.
<laughs> Hadi. <laughs>
Hadi.
Hadi. Ha.
Aa, bak bak.
<laughs>
12 derece çok iyi ya. O -8'e girmiş çünkü yeğenim. <laughs>
Ne oldu?
-8 değil mi?
<laughs>
12 iyi diyordun ya. Girebilirim ama diyor. Geri dönemeyebilirim.
Amcan yardım eder. Nerede amca?
Bak bak o nereye gitti?
O kayboldu. <laughs> Ya, videoyu çekiyorum ya, artistlik yapıyor şu anda.
Zaten öbür taraftan çıktı o.
Ha. Tamamen saçmalıkmış.
Allah Allah.
Az önce atıp tutuyordu. -5'te yüzüyormuş arkadaş. <laughs> Oo, amca girdi çıktı bile. <laughs>
Affedersiniz, çakmağınız var mı acaba? Çakmağınız var mı acaba? Aa girdi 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 girdi. Çek onu çek.
Girdi.
Çek ben karıştırırım çek.
Şuralarda bir yerde. <laughs>
Böyle köpek yavrusu gibi yüzüyor.
Benim minnoşum. <laughs>
Heh, buldum. Vallahi.
Geliyor şu anda artistlik yapmaya. Artistlik yapmaya geliyor şu an.
Aman ha.
Şimdi şunun içine atıver canım.
Pardon. Su mu?
Kül düşecek. Peçeteye koy. <laughs> Ya olmaz ki.
Düşsün canım, bir şey olmaz. Şöyle.
<laughs> Birine odakladı şu anda.
Burada gösterebilir. Bilet şey burada soğuk.
Arkadaşlar Yuvarlakçay'ın zirvesine geldik. İnsanlar buralara gelip piknik yapıyorlar. Kamp yapanlar da var. Hatta biz de burayı çok beğendik. Yarın akşam kamp yapmayı düşünüyoruz. Tam böyle suyun kenarına bir yere çökmeyi düşünüyoruz. Çok güzel bir yer. Tülay da çok beğendi. Değil mi aşkım? Bu suda semaverde çay demleyip çay içmek istiyorum. Şimdi biraz daha başka yerlere bakıp çadır nereye kurabiliriz ona bir bakalım. Arkadaşlar daha deminki suyun kenarına çadır kurmaya karar verdik. Oraya kuracağız çadırımızı. Yarın akşam üzeri geleceğiz. Hava kararmadan çadırımızı kuracağız. Yemeğimizi falan yiyeceğiz. Şimdi birazcık dolanacağız. Buradan eve geçeceğiz. Eve geçmeden önce yol kenarında bir köy ürünleri satan bir yer vardı. Oraya da uğrayacağız. Orada da ufak bir çekim yapıp kapatacağız. Görüşmek üzere. Mis gibi köy mısırları. Şimdi birer tane de biz yiyeceğiz bunlardan. Burada köy ürünleri de mevcut. Balından pekmezine, cevizinden duşuna kadar her şey var. Biz de buradan giderken birkaç parça bir şeyler alacağız. Yolda yemek için. Ve yarın da yeriz muhtemelen. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz Yuvarlakçay'da kamp videosu olacak. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Bu aşağıda şey var, şelale var. Biz girmiştik oraya.